Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Yeni sezon hazırlıkları başlayan ve kısa süre sonra ekranlarda yerini alacak olan Sen Çal Kapımı dizisinden büyük sürpriz yapıldı. Başrol oyuncuları olarak Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in kendini gösterdiği Sen Çal Kapım yayınlanacak yeni bölümleriyle birlikte çok daha farklı bir senaryoyla da çok daha heyecanlı bir şekilde ekranlarda yerini geri alacaktır. Yapılan transferler ve değişikliklerle birlikte dizinin reytingleri rekortmenliğine koşacaktır arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmaya davet ediyorum. Ee, videolarımı izlersiniz. Sen Çal Kapım dizisi uzun süre ekranlarda daha da seyirci karşısına çıkacak arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın.